Eski zamanlarda dünyadaki bütün nehirlerden daha büyük bir nehir vardı. Res Nehri'ydi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yasif'in nehir kenarına çam ağacı tohumu ektiği ve bu tohumlardan on iki tane ağacın büyüdüğü söylenir. İnsanlar bu ağaçlarla imtihan olmuşlardır.
Hey ahali! İsfendar ve çevresindekilerin hükümdarı, yüce hükümdarımız Terkuz geliyor. Buyur yüce hükümdarım. Emrin başımız gözümüz üstüne.
Hey ahali! Mübarek ağacın kulları! İlahımız olan ağacımız büyüsün diye siz kendinizi mukaddes sudan mahrum bıraktınız. Şimdi bayramınız olsun, hadi eğlenin.
Bu bayramlar hiç bitmeyecek mi?
Sesini alçalt biraz baba. Yoksa işkence edecekler sana. Haydi baba haydi, bayram için kurbanlarımızı ağaca sunalım. Bunu yapmaktan başka elimizden hiçbir şey gelmez.
Bu bayram eğlencesinde garip bir hava hissediliyordu.
Aşçı takımı hazırlıklarını tamamladılar mı?
Bana yüz inekten başka bir şey gelmedi. Bir yüz inek daha isterim ki yemek kokusu tüm semayı sarsın.
Neden aşçı başına istedikleri verilmedi?
Çiftçilerden hayvanların yarısını aldık zaten vezirbaşı.
Diğer yarısını da alın öyleyse. Önemli olan mübarek ağacın bizden razı olması.
Mukaddes kutlama için her şeyi hazır ettiğimizi hükümdar Terkuz'a bildirebilirsiniz.
Sakin ol, ne olursun baba. Hükümdar Terkuz'un askerlerinin hayvanlarımızı almasına izin vermekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Araziler kurudu. Hayvanlarımızı da alıyorlar. Peki söyle, şimdiden sonra ne yiyeceğiz biz?
Komşumuz Hanzala bin Savman Efendi bize yemek getirmiş bak.
Biz hayatımızın sonuna kadar bu iyi adamın yardımlarıyla mı yaşayacağız? Bu iyi yürekli adam olmasa fakir ve yoksullar açlık ve susuzluktan ölürlerdi.
Yüce hükümdarımız Terkuz, ne düşünüyorsunuz?
Sıkıntı yok. Yeter ki ilahımız bizden razı olsun.
En yüksek sesle çalgılar çalınıyor. Bayram yemekleri hazırlanıyor.
İlahımız bizden razı değil Kurnar.
Kusuruma bakmayın efendim. Nasıl anladınız?
O çok sessiz, bize öfkeli bakıyor. Kovulmuş şeytan iblis, oradaki halkın hepsinin kalplerine korku tohumları ekmişti.
Siz ne kadar da ahmaksınız. Bu gece harika eğleneceğiz. Haydi İsfendar ahalisi.
Mukaddes ağaca bakın.
Meyve veren ilahımız, bizden razı olun.
Herkes sussun. Huşu ve huduyla ilahımıza rükû edelim.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Kullarım, ben sizden razı oldum. Siz iyi insanlarsınız ve benim gözümün nurusunuz. İçki için, dans edin ve şarkılar söyleyin. Yüce hükümdarımız Terkus, mukaddes sudan içip kaçan günahkar çocuktan intikam alma zamanı geldi.
Ben, ben masumum efendim. Bağışlayın ne olur, yapmak istemedim.
Sus be kafir! Mukaddes nehrin suyundan içerek onu nasıl kirletirsin?
Çok susamıştım. Kendimi tutamadım, içtim. Ne yapayım? Ne yapayım?
İşte suçunu itiraf etti.
Sen bu sudan sadece ilahların içeceğini bilmiyor muydun? Senin gibi bir kul içemez. Şu kafir çocuğu hemen ortadan kaldırın. Başını gövdesinden ayırın.
Baba, sessizce oturacak mıyız böyle? Bu çocuğun öldürülmesini mi seyredeceğiz?
Bütün suçlular gibi o da bu cezayı hak ediyor kızım.
Aferin size, samimi kullarım benim.
Hepiniz ilahınız için secde edin.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Bu iyi kalpli komşumuz Hanzala'nın eşi Yetsura değil mi?
Evet o. Fakat o bayağı düşünceli görünüyor.
Onun bir sıkıntısı olabilir.
Elimizden geldiğince ona yardım etmeliyiz. Çünkü o ve Salih eşi ne zaman dara düşsek yanımızdalar. Hanımefendi, hanımefendi, neyiniz var?
Sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum Şelin.
Beni daha çok endişelendirdin kızım. Haydi söyle bize.
Dün eşim uykudan terler içinde uyandı. Ateşten yaprak gibi titriyordu.
O hasta mı?
Hayır, uykusunda ona insanları tek olan Allah'a ibadete davet etmesi vahyedilmiş.
Bu büyük bir haber. Eşin peygamber olarak gönderilmiş.
O, bu mübarek dava için zamanımızdaki en iyi adam.
Bilmiyorum Şilin ama ben onun için korkuyorum. Kavmin susadı diye nehirden su içen çocukları bile öldürüyor. Kim bilir ilahlarına meydan okuyan adama ne yaparlar?
Allah'ın peygamberi Hanzala bin Safvan insanları tek olan Allah'a ibadete, onun haricindekileri terk etmeye davet etti.
Hak peygamber bizi doğru yola ve bu uğurda eza çekmeye davet etti.
Biz fakir bir kavmiz. Peygambere yardıma ve desteğe gücü yetmeyen zayıf insanlarız. Neden önce güçlüler hakkında düşünmüyor?
Allah peygamberi Hanzala'ya bütün insanları dine davet etmesini vahyetti. Büyüğü, küçüğü, fakiri, zengini hepsi Allah'ın huzurunda eşit.
Bizim sayımız az. Ne malımız, ne mülkümüz, ne de mühimmatımız var. Kafir kavme nasıl galip geleceğiz?
Önce kendi nefislerimizi yenmeliyiz. Zayıf olmamalıyız. Allah'ın rahmetinden ümit kesmemeliyiz.
Evet, doğru yolu bulduktan sonra asla bu yoldan dönmemeliyiz.
Sayıları az yüce hükümdarım. Korkmayın onlardan.
Çok kişi olsunlar da güç yetiremeyelim diye mi bakıyoruz onlara?
Emredin efendim. Hemen emirlerinizi yerine getirmeye hazırız.
Daha senin öz oğlun emirlerini dinlemezken kavme nasıl söz geçireceksin?
Emirlerinizi yerine getirmeme izin verin efendim.
Konuş Kurnar.
Bu insanların güçleri Hanzala bin Safvan'dan geliyor. Eğer ondan kurtulursak hepsini yenmiş oluruz. Bu adam koyun çobanı efendim.
Biliyorum. Peki planın ne?
Koyunlarının mukaddes nehrin suyundan içtiğini ve kesilmeleri gerektiğini söyleyeceğiz.
Anladım. Bununla gözdağı vereceğiz ki bizim gücümüzü anlasın.
Aklı bile olmayan hayvanları nasıl cezalandırırsınız? Tek suçları susamaları.
Kes sesini geri kafalı moruk.
Biz uyuyup da sürüsüne sahip çıkmayan sahiplerini cezalandırıyoruz.
Allah'ın size gönderdiği peygamberi nasıl cezalandırırsınız?
Peygamber olduğunu kim söyledi?
Kavmin fakirleri onun peşinden gidiyor.
Susun! Mübarek ağaç konuşuyor. Yüce ilahımızı dinleyin. Ey kullarım! Sizden razı değilim. O koyunları kesin hemen. Ne bekliyorsunuz? İlahınızın emrini uygulayın.
Yoksa hala Hanzala'nın sözlerine mi inanıyorsun?
Tabii ki. O bir peygamber.
<laughs> Eğer gerçekten peygamberse kendini zarardan korur.
İşkenceden sonra Hanzala ne yaptı?
<laughs> Sadece bize dua etti.
Ne? Ne dedi peki duasında?
Göğe bakarak şöyle dedi. Rabbim, kulların yoldan çıktı. Beni yalanlıyorlar. Kendilerine ne faydası ne de zararı olmayan ağaca secde etmeye devam ediyorlar.
Sonra <laughs> ellerini yukarı kaldırarak Allah'ım şunların ağaçlarını kurut. Gücün ve kudretini göster onlara dedi. <laughs>
Şimdi ne yapacağım? Allah'ın ayetlerine meydan okumaya gücüm yetmez. Başka bir köye gidip başka bir ağaç bulacağım. Bu yine peygamberin duasının sonucu. Yazık sana iblis, yazık sana. Ağaç nasıl kurudu?
Daha dün meyve doluydu.
Bakın, bakın ağacın başına neler geldi.
İnsanlarda ortaya çıkan peygamberin söyledikleri doğru olabilir belki de.
Ağaç kılığına girme oyunum bitti artık. Eski yoluma geri dönmeliyim artık. Vesvese tabii ki.
Elhamdülillah. Artık bize itiraz edemezler.
İnsanlar olanlara şaşıp kaldılar. Artık peygamberin davetine uymaları gerektiğini anlamışlardır.
Artık inat edip farklı bir delil bulmak ellerinde değil. Çaresizler.
Bu su ne kadar tatlı.
Önemli olan dinimiz ve Allah'ın peygamberi Hanzala bin Safvana'nın yardımıyla kurtulmuş olmamız.
Müminlerin peygamberleri Hanzala'yı öldürmeyi planlayanların kim olduğunu biliyorlardı. Fakat sayıları çok az ve zayıftılar.
Haydi çabuk ol Şelin.
Yolculuk için kıyafet ve azık alıp geldim.
Şimdi yemek düşünmenin zamanı mı? Peygamberimizi korumalı, kaçmada ona yardım etmeliyiz.
Evet, onunla birlikte dilediği yere gideriz. Onu korumalı ve eğer isterse yolunda canımızı feda etmeliyiz. Onu nasıl yakabildiler?
O kaçmaya çalışmamış. Allah'ın kaderinden kaçılmaz. Bu davanın yolunda ölüm en şerefli ve en yüce ölümdür dedi.
Ne yüce bir peygamber.
O mukaddes ağacı inkar eden adam.
Acaba eskisi gibi yine meyve verir mi? Yoksa sonsuza kadar gitti mi?
Ey ahali! Hanzala kesinlikle bir sihirbazdır.
Sihirbaz mı?
Evet, büyük ilahınızı büyüledi. Siz ona ibadet edemeyip davet ettiği ilaha kulluk edesiniz diye.
Yüce ilahımız bu kadar kolay nasıl büyülendi peki?
Hey ahali, hükümdarı dinleyin.
Mukaddes ağaç size öfkelendi. Bu yüzden de bu adamın kendisinde kusur açmasına izin verdi. Böylece davet ettiği ilaha gidecektiniz. Sizden güzelliğini sakladı.
Bizi affet mukaddes ağacımız, ilahımız. O güzel meyvelerinden ver yine bize.
Kuyu kazmaya hazırlanın. Hanzala'yı oraya diri diri gömeceğiz. Yavaş yavaş ölsün ki biz de onun ilintileriyle huzura erelim.
Bu, bu dev varillerin ne anlama geldiğini anlamadım.
Bu daha önce görülmemiş bir zafer. Hemen varillerin içindeki suyu boşaltın.
Biri bize ne olduğunu açıklayacak mı?
Varildeki su boşaltıldıktan sonra onu nehrin kenarına gömeceğiz. Böylece bir kişi alacak, kuyu hazır olmuş olacak.
Efendim, Hanzala bin Safvan'ı mı kastediyorsunuz?
<laughs> Başka kim olacak?
Mazur görün efendim ama bu kadar yorulmaya ne gerek var?
Onu daha da aşağılamak için o nehrin kenarındaki kuyunun içindeyken su sesini duyarak susuzluktan ölecek.
Ne dahice bir fikir.
Suya atlayıp taşı yerinden çıkarmaya çalışacağım.
Sakın bunu yapma. Peygamber eşinin sözlerini unuttun mu? Allah kendimizi öldürmemizi yasaklamıştır.
Elimden geleni yapacağım.
Yapacak bir şey yok. Kuyunun üzerine koydukları taşı gördüm.
Ağır bir taş. Bir grup dalgıç anca taşıdılar. Kalbindeki iman gücü ona yeter. Tüm yalnızlığını alır götürür.
<laughs> Bu büyük bir başarı Ademoğulları için. Allah'ın size gönderdiği peygamberi öldürüyorsunuz ha? Bir şey yapmadan benim hizmetkarlarım oldunuz. İşte şimdi kutlama zamanı. <laughs>
İlahlarımıza kurbanlar sunun. Bu açık zaferi yiyip içip kutlayın. Nehrin kenarından Allah'ın peygamberi Hanzala bin Safvan'ın Allah'a yakarışları geliyordu. Rabbim, yerin darlığını ve sıkıntımın ağırlığını görüyorsun. Zayıflığım ve güçsüzlüğüm için bana merhamet et. Allah'ın peygamberinin duası böyle sürdü. Ey Mevlam! Yerimin darlığını ve nefesimin kesildiğini görmektesin. Güçsüzlük ve çaresizliğime rahmet edip ruhumu çabuk al. Duamın icabetini geciktirme. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, ibadet edilen yalnızca O'dur.
Yetsura hanımefendiye ne oldu? Kızım söyle, içim rahat değil.
O öldü baba. Eşinin ayrılığına dayanamadı. Üzüntü ve kederden öldü.
Allah onu bu zalim kavimden kurtarmış.
Haydi baba, peygamberin nasihatını unutmayalım. Hani sizi kuşatırlarsa hicret edin demişti ya.
Evet kızım. Allah'ın dünyası geniştir. Allah'ım bizi doğru yol üzere öldür ve salihlerle beraber haşreyle.
Allah Azze ve Celle Cebrail Aleyhisselam'ı muhatap alarak bir kutsi hadisinde şöyle buyurmuştur.
Ey Cebrail! Acaba sabrıma aldanan, gazabımdan kendilerini güvende hisseden, benden başkasına taparak peygamberlerini öldüren bu kullarım benim gazabım karşısında durabilecek veya hakimiyetim altından dışarı çıkabilecek bir güce sahip midirler? Nasıl kurtulabilirler? Oysa bana isyan eden ve azabımdan çekinmeyen kimselerden kendim intikam alacağım. İzzet ve celalime yemin ederim ki onları bütün aleme bir ibret kılacağım.
Aa, bu, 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 bu kasırgada ne böyle? İmdat! Bir ateş topu mu bu?
Yüzlerimizi yiyecek bir ateş. İmdat! Bu bir ateş topu.
Yüzlerimizi yiyecek bir ateş.
Mübarek ağaç, bizi kurtar.
Bu bir ateş topu.
Görmüyor musun? O yanıyor ve ahmak.
Yiyecek bir ateş. Aa!
Adamlarım, önüme bir çit yapın.
Bu kasırgada ne böyle?
Beni bu azaptan koruyun.
İmdat!
Defol başımdan seni ahmak deli.
Yardım edin imdat!
Ha, bedenim su gibi eriyor.
Ka- kaçın!
Bismillahirrahmanirrahim.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.